Memet.
El alemin tavuğu var. Benim horozum nerede? Dit dit dit.
Devam Mehmet.
Yapamam yavrum.
Niye?
Şu anlık yoruldum. Bak burada tamam kapat abi 5'te bak.
Şimdi
Ben
sayıma geçiyorum. Evet, devam.
sayayım şimdi gir.
Onu kapat sayayım.
Kendine <laughs> demedim. Demedim.
Evet. Bir ay şunu çekiyoruz Mehmet kardeşim.
El alemin tavuğu var. Benim horozum nerede kaldı?
Siz bir Efik'le bir yere gitmişsiniz. Sakın dolmuş çünkü bu. İşte artık Efik'le dolmuş da gidiyormuşsunuz.
Ulan Efki kafasına çekici vuruyorum vuruyorum bir şey olmuyor. Efe yemin ediyorum var ya. Minibüsün içindeyiz. Minibüs tam bir arkadaş.
Şimdi kayıtta sen devam et.
Ne dedi biliyor musun? İçeride minibüs içeri full. Karı kız yengeler dolu. Durdu. Dedi dur dedi. Şehir içi gidiyoruz. Dedi dur minibüs parasını ben vereyim. Şehir içi. Adama dedi kaç kişi abi? Dedi 1,5 al abi. Dedim ne? Dedi ben tamam arkada dedi yarım var. <laughs> Vallahi bak. Benim var ya, millete bana bakıyor ben kendim bile yapıyorum. Ya orası çocuğu. Diyor abi dedi 1,5 al. Dedi bir tam bir arkada yarım var. Bana da böyle atıyor. Kafası böyle biliyor musun? Ben ona biliyorum. Ben ona ne yaptım? Dedim bir gel. Ben hiç lafın altında kalır mıyım? Girme. Ben lafın altında kalır mıyım? Dedim gel. Geldi böyle kulağını duydu kafasını koydu. Dedim sen hiç fındık kadar kafana alamıyorsun. <laughs> Kafan ceviz kadar. Küstü benimle. Ne küsüyor? Ben bana diyorum.
Paşa Kemal kod ya.
Kemal'i geldi. Minibüsün içine oturmuşuz. Tik var bunda. Böyle yapacak. Ben bunu sıkıştırdım böyle yapamıyorum. Ben böyle yapmışım. Diyor avradını siktim bir biraz çekilme kendimi çatı. <laughs> Yemin ederim. Kendini böyle yapacak ya. Ben fırsat vermiyorum sayın. Kendini böyle yapacak. Ben böyle bunu var ya. Bastırmışım. Böyle yaptı. Dedi amına koyduğumun çocuğu kendini biraz çek de ben kendimi çarpıyorum. Kapat, kapat ayırım.
Tamam bitti.
Bir kere alo. Ha bir mesaj var.
Heh.
İbo Gül Yusuf çok mübarek bir çocuk. Gerçekten çok yakışıklıydı be. Evet. Şimdi bunu duyar cebime 5 milyon koyar herhalde.
<laughs>
<laughs> Aşkım.
Şimdi
Yarın çok güleceğiz yarın.
Yarın güleceğiz.
Karnım aç lan şimdi. Şimdi kendime yemek yemem. Hacı şimdi yemek yemem. Yarına kadar yemek yemem amına. <laughs> Allah bak. Bu nerede aklına geldi?
seni şimdi seni çağır Ahmet abi seni gece arıyorlar, sen niye öyle diyorsun?
Oğlum adam hastane. Beni arıyor diyor. Dayım sen beni aradın.